Ve sevgili izleyiciler, geldik gecenin son performansına, yani Samanyolu'nun sonuna vardık. Az sonra eleme heyecanı başlayacak. İçlerinden biri için şu andan itibaren son dakikalar. Podyumun kapanışını yapıyor. Bu sahnenin her köşesini adım adım dansıyla turladı. Bakalım nasıl bir sahneyle karşınıza çıkacak ve nerenin yıldızı olacak? Emel Özkızıltaş podyumda. Olur öyle, olur öyle.
Boncuklarıma.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nerenin yıldızısın Emel?
Hı, e,
Sen nereye gitsen yıldızsın da acaba bugün nereyi tercih ettin?
heh, benim eşim e, dünyaca e, o, evlendim ben, evet.
Ha, evlendik bir de, evet.
E, otel zincirleri var. Şimdi de evet Antalya'da açıyor, yedi yıldızlı ama benim üzerime açıyor ve benim üzerime bir e, davet açılış yapacağız.
Oh. Ha. Ha.
Benim açılışım.
Güzel.
Otelimin açılışı.
<laughs> Otelin adı ne?
Emel Plus. Emel.
Palas, Palas'tan tutturdun sen.
Hayır.
Sen Palas'ı tutturdun. Hikayeyi de almışsın Emel.
<laughs>
Ben hikayeyi de almış yapıştırmışsın yani.
Hmm. <laughs> Evet.
Gel.
E, İçinde bir şey yok herhalde değil mi? Ceket elbise.
Ee, var.
Var mı?
Hı hı.
Bir görebilir miyim?
Seninki hatta daha açık, benimkisi daha kapalı. Nasıl göstereyim? <laughs>
Yok o zaman. <laughs>
Yani açıp göstermeyeceğin bir şey mi giydin?
Ceket elbise.
Ee, yani bu elbise zaten tek
Ha, elbise olarak.
Yok, ha, içinde elbise.
parça ama hani içinde şeyleri var.
Okey. Çok güzel görünüyorsun ama yıldız mısın bilemem.
Teşekkür.
<laughs>
Melisa,
Benim memleketim, annemin mesleği, Antalya Turizm Otelcilik. Hangi mevsim Emel?
Yani bu e, sonbahar diyeyim. Hangi mevsim olursa ben yine de bunu giyinirdim zaten. <laughs> Bir mevsim.
Emel vallahi sonbaharda bile bunu giyemezsin, yanarsın orada. Anca kış.
Yok.
Gerçekten.
Şu anda bu ışıkların altında yanmıyorsam orada hiç yanmam.
Canım Antalyalıyım ben, bana sor. Yazın nefes alamıyoruz biz orada.
Ben de sürekli orada zaten e, yatılarım oldu benim uçuşta.
Mevsim olarak uygun.
Biliyorum Antalya'nın nasıl bir mevsim <laughs> oldu.
Sakin ol şampiyon. Mevsim olarak uygun değil. Ama bir otel açılışına gayet de uygun. Gayet de şık bir elbise. Sadece yanarsın, dikkat et. <laughs> Çok sıcak.
Yanmam yanmam.
hazır mısın?
Hazırım ben.
Hazırsın.
<laughs> Evet.
Hadi o zaman jürinin karşısına.
Tamam.
Kemal.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
dört puan.
Teşekkür ederim.
Dört verdim ama
Hı.
ama biliyorsun bir öncekini bir önceki cümleyi iptal eder. Ben o kadar sıkıldım ki senden.
N- ne yaptınız?
Çok sıkıldım.
Hmm.
Bunun üstüne kırmızı bir palto atalım, Monica Bellucci'deki halin. Aynı dantel, aynı renk.
Bu farklı değil mi Kemal Bey?
Hep dantel, hep böyle bir klasik. Hiçbir numaran yok Emel. Hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir çaba göstermiyorsun. Son derece klasik, son derece kendi ne bileyim tutturduğun bir çizgi var. Onun dışına hiç çıkmadın bugüne kadar. Hiç senden o ilk bu podyumda misafir geldiğin o mavi elbise gibi bir elbise görmedim.
Kalem kalemi versene.
Hep hep bir şekilde kolaya kaçtın. Melisa'dan ve Nazlı Sultan'dan iyisin. Onlara üç verdim, sana dört veriyorum. Aslında senin de hakkın üç. Ama onlardan bir çıt daha iyisin diye sana dört verdim. Eğer ki kalırsan ve gerçekten önümüzdeki haftaya bomba bir şey yapmazsan sıfır puan vereceğim sana.
He, tamam.
Tamam mı?
Hı hı, tamam.
Ne olur üzme beni.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Urkan.
Emel Palas Japonya'da mı, Tokyo'da mı eşinin açtığı yer? Ha?
Antalya.
Antalya.
Antalya mı?
Evet.
Böyle sanki Japon kızları gibisin. Hele şurada profilden gördüğüm zaman tam böyle saçınla, kıyafetinle Japon kızları gibiydin. Ama ben çok beğendim. Beş.
Ay, ay sağ olun.
beş puan Urkan'dan.
Teşekkür ederim.
Dikkati çekersin bir yere girdiğin zaman.
Çekerim mi?
Çekersin.
Sağ olun.
Teşekkürler Urkan. Nurella. Ne oldu?
E, uzak doğudan geldi ülkemize misafir. Eser de onu çok seviyor. Kafasına gitsin bu orkideleri taksın.
Takayım. Ne demek?
Gider misin?
Emel'e bayılıyorum ben.
Ha, Eser mi geliyor?
Emel.
Ya.
Sen yerine geçiyorsun.
Hii, ben de size bak, ben durayım
Sen git
Yıldızında dur.
mı?
erkek, kadın erkeğin
Yıldızında dur.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
ayağına gelmez, git
Ben
Gelmez, tamam.
oraya.
geliyorum gerçekten.
Aa.
Emel bayılıyorum ben sana.
Ay bu boncuklara bak.
Gerçekten bak ben yorum da yapacaktım şimdi.
He. Ay.
Bunların nasıl takılıyor ben bilmiyorum onu.
Nasıl takacaksınız?
Çabuk tavu toka.
<laughs> Bu ne?
Böyle.
Bu...
Emel, sen,
Hayır.
Şöyle mi?
Eser.
Eser demin ben ya.
Eser şöyle yapsak mı? Hani sen o otelin sahibi olsan, eşin olsa.
Şöyle.
Aa,
Ha
Olur.
o
mesela
Tamam.
ister misiniz?
davet onun için
Hı.
Emel Plus mı?
yapılmış olsa.
Evet.
Emel Palas.
Neydi otelin adı? <laughs> Emel Plus.
Tabii.
Emel falan.
Emel Palace. Tamam dur.
Kocacığım. Hı.
Dur ben de o zaman.
<laughs> Bana otel açtın, yedi yıldızlı.
<laughs> Dur.
Ne dedi?
Sana kurban olsun.
Kocacığım dedi.
Zincirin ilk halkası o.
Aa.
Daha ondan yüz tane açacağım sana.
Ay. He, aç aç.
Hey hey, sen rahat ol. Bana bırak onu.
Tamam, şimdi insanlar bakıyor, sonra konuşuruz.
Açılışımızı yapıyoruz. Tamam.
Kanka, erkek çiçek taşır mı kanka?
Evet.
Hemen saça.
Koluna gireyim. Dur, ben koluma girmen lazım. Kocanım ben senin.
Ay,
Kocan mıyım?
Çiçeği ona ver.
e kocacığım evet.
He, kocan.
Canım kocacığım.
Çiçeği ona ver.
Ne tarafa geçeyim ben?
He.
Çiçeği ona ver.
Hı.
He, çiçek niye bende?
Ay sana
Koca,
Takacak,
ko...
koca...
takacaksınız.
Ama onu şey yap...
Eser sana kocacığım dedi.
Ya hayır, yanlışlıkla dedim ya.
Takacak yer bulamıyoruz.
Bunu nasıl takılır ben bilmiyorum vallahi ya.
Bence elinde tutsun.
Oğlum şuraya böyle koy. Şöyle.
Buraya...
Elime mi tutayım?
Ha öyle işte.
He.
Ne biçim kocayım ben? Bu ne ya? Ne yapıyorum ben?
Ay. <laughs> Hayır, çok iyi kocasın.
Oldu mu? Beğendin mi?
Çok.
Emelim. Beğendin mi?
Kocacığım.
Mutlu musun?
<laughs> Çok mutluyum.
Oho.
Otel açtın bana, olmam mı mutlu?
Otel yüzünden mi bu mutluluk?
Ay hayır, seni sevdiğim için.
Yalancısın sen.
Doğru.
Terk ediyorum seni.
<laughs> Ay otel de gitti.
Böyle bir şey yok ya. Otel yüzünden dedi ya.
Otel gitti.
Sen orada duruyor.
Evet.
Ee, bir davettesin.
Tamam.
Ben de seninle tanışmaya geliyorum.
He.
Hani kocanla ilk tanıştığın anı düşün.
He.
Tanışma... He. <laughs> Ya çok güzel.
Tamam.
Ben şimdi geliyorum. Tamam mı? Böyle ufak ufak böyle flört falan başlıyoruz. O sırada
Ama hemen vermem yüz.
anne geliyor. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sen bir partidesin şimdi. Yalnızsın. Ben de geliyorum.
İçiyorum.
Sen bana derdini anlat.
Romeo Juliet gibi düşün. Onlar da partide tanışıyor ya.
Aa, ne oldu?
Aa.
Nereye kaçıyorsun?
Bak bak bekle, dur orada canım.
Sen
Ha, parti orada mı?
Emel,
parti, önce parti
Ben...
Emel dur
Emel.
Ay önce ya...
O önce bana geliyor.
Önce parti.
Ha, yalnız yakalamam lazım. Ha, sen duruyorsun. Beni görme şimdi. Like!
Korkuttunuz ama.
Şaka yaptım lütfen, şaka yaptım.
Ay.
Ya pardon.
Böyle mi tanışılınır?
Çok özür dilerim.
Ay ne romantiksin ya.
Ya kusura bakmayın, ben sizi e, benim bir arkadaşıma benzettim. O yüzden öyle ayı gibi girdim, kusura bakmayın vallahi.
Ay he, şaka yap. Ay nasıl şakaydı öyle ama?
Ama biz arkadaşlarla öyle öyle diye konuşuyoruz.
Çok korktum ama.
Ben kankamla geldim buraya. Ya o zannettim, kusura bakmayın.
Zaten normalde de görsem atardı kalbim, hoplardı yerinden. Tam hoplattınız.
Neyi?
Kalbimi.
E siz hemen vuruldunuz bana.
Hey, evet.
He.
Gerçeği.
Tam vuruldum.
Ee.
Gerçekten mi? Ama bir yüzüme baksaydınız, göbeğime baksaydınız hemen karar vermeyin.
Gerçekten. Gözleriniz yetti ki. Hı hı.
Gerçekten mi? Benim size yazmam lazım normalde ben. <laughs> Hiç böyle bir partide bulunmamıştım ya. Bu çok güzel. Bana da ilk defa biri yazıyor. Çok teşekkür ederim bunun için.
Hı.
Acaba diyorum e, hani ya <laughs> süpermiş ya, bu çok güzel.
Yalnızım.
Gerçekten benim için çok zor oldu sizi tavlamak. Ee, gerçekten. Ben izin verirseniz sizinle evlenip ertesi gün adınıza otel açmak istiyorum.
Ay.
Mümkün mü?
Hem mümkün.
İsmi de hazır. Hey Otel.
Hey otel.
Hey Palas.
Bence gelsin. Gerçekten.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Geçiyorum.
Aşk budur ya.
Yani kopamıyoruz.
Aşk budur.
Aşk budur yani.
Oyunu yapabildik mi? Göz göze bakıştık değil mi?
Evet, aşk.
Oyun, oyun muydu?
Aşıklar gibi. He oyundu ya.
Ee?
Oyun olarak.
Ümit verdi.
Ay.
Ya oyunmuş.
Ay kocacığım dedi sana.
Ne sandın?
Oyunmuş. E dans mans ettik, yakınlaştık biz.
Kocacığım.
Ee, yani.
Gerçek mi oldu zaman?
Şaka mıydı hepsi?
Hepsi.
He!
Ee,
Eee.
Hepsi şaka mıydı kız? Ya işte bak sana. Ben ciddiye aldım bir an. Çok teşekkür ederim.
Harikasın ya.
Tebrik ederim.
Aşkım.
Yani doğaçlama oynadık, ne kadar güzel eşlik ettin. Harbiden sende acayip bir yetenek varmış ya.
potansiyeli çok.
Var var.
Ee.
Neler var.
Var var, vallahi seni gidi kaçıncı tura
He, keşfedilemedim.
<laughs>
Emel bizim enerjimiz.
Çok acayip ya.
Ay.
Gerçi. Ya sanki böyle dünyadaki bütün kötülükler onu böyle teğet geçmiş.
Aynen.
Ona böyle iyilik, saflık, güzellik kalmış. Vallahi bu kadar saf, temiz kalabilmek
Saf. Çok saf.
Sağ ol.
günümüzde çok zor.
Onun adı Emel değil, Zennube.
Çok güzel.
Zennube.
Zennube, evet Nurellam koydu. Hep bana yolda Zennube diyorlar.
Ne güzel.
Alışveriş yaparken.
Nurella, o puan gerçek mi?
Ya. Aa.
Dört puan.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, sanki şey, zaten onun için eee, o orkideleri yolladım. Singapur orkidesi. Sanki Singapur'dan geliyorsun, Malezya'dan falan yani.
<laughs> Aynen.
Oralardan geliyorsun. Ee, çok enteresan, muhteşem bir astar rengi konulmuş. Çok dikkat ettim. Ben detaylara çok önem veririm. Ayakkabın olmamış altına. Onun artık e, ayakkabı olarak astarının renginde, teninin renginde papuç giyecektin. Çok sade. Stiletto. Stiletto yani bizim Ivana'nın stilettosu.
Hı hı.
Ee, işte sen busun.
Evet.
Sen bir hayal kuruyorsun.
Evet.
İşte bugün e, Madame Marika olayım. Yarın Çin Çançon olayım. Öbür gün Haçanım olayım. İşte böyle birisisin sen. Ee, hayallerle giyiniyorsun sen.
Çok güzel.
Nurella
Ben ben vermedim değil mi puan? Canım.
beş puan.
Yani.
Teşekkür ederim.
Yani ben şey değil, yani üstündeki normalde bornoz da olabilirdi.
Evet.
Yani ona ne yapmışlarsa süper bir şey olmuş. Ben yani değil mi?
Evet.
Ben
Süper. Ben de bir kalem alabilir miyim canım?
Tabii. Buyurun.
Sağ ol.
Yani çok da yakışmış, kıyafet de yakışmış. Dediğim gibi enerjini de çok beğeniyorum. İzlerken de televizyondan, yakından da enerjin harikaymış. Allah yolunu açık etsin. Vallahi çok şahane bir kadınsın yani.
amin, teşekkürler inşallah.
Maşallah.
Hı.
Ivana
Emel'cim.
beş puan.
Ay teşekkür ederim.
Ben de elbiseye bayıldım. Çok güzel bir elbise.
Tahmin ediyordum.
İşçiliği, dantelin altın astaraya her şey çok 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 beğendim. Saçı, makyaj her şey yerinde. Sadece ayakkabından ten rengi olsaydı Harika olurdun.
Hı.
Ama süper oturdu. Çok asil, asil ve zarif.
Yani Ivana, Ivana yani e, sen benim söylediklerimin aynısını söyledin.
Evet ama ben kırılmadım.
Niye uzatıyorsun canımın içi?
Kırılmadım. Ben beş verdim.
Bak ortam gerilirse gideceğim yeri biliyorsunuz. Böyle azıcık bir tartışmada alırım steadicam'imi, giderim ver fırına stüdyosuna yemeğimi yer gelirim bu sefer.
Çok zarif ve asil değil mi?
Hemen öyle öyle bir tane.
Ay sağ olun.
Peki, teşekkür ediyoruz. Emel'cim seni yerine alıyorum.
Tamam.
Sevgili izleyiciler, bu gece podyumla işimiz bitti. Performanslar sona erdi. İşte o gergin anları yaşamadan hemen önce biz onu yine ısrarla sahnede görmek istiyoruz. Ekran başında da hayranları tabii ki bekliyorlar. Alkışlarla Murat Dalkılıç karşınızda.